Merhabalar arkadaşlar, iyi günler. Yedieminlerde tutulan araçların satışına ilişkin e, son dakika açıklaması geldi ve satışlar başladı. İhaleyle yapılacak satışlar UYAP üzerinden yapılıyor. E satış nokta uyap nokta gov nokta tr adresine gittiğinizde şu şekilde bir ekran karşınıza çıkacak. Sağ üstte giriş seçeneklerine tıkladığınızda şu şekilde e-şifre aracılığıyla giriş ekranını göreceksiniz arkadaşlar. Burada e-şifre aracılığıyla giriş deyip E-Devlet şifresi, E-Devlet giriş ekranına yönlendireceksiniz. Buradan giriş yapmanız gerekmektedir. E-Devlet giriş yaptığınızda şöyle bir sayfa karşınıza çıkacak. <clears throat> Arama sayfası. Burada taşınır, taşınmaz ya da taşıt kategorisine gidebilirsiniz. Taşıt kategorisini seçtiğinizde alt kategori arazi araçları, damperli kasa, dorse ve diğer araç çeşitleri olacak. Burada otomobili seçelim. Yani normal binek araçlar otomobil e, kategorisinde yer alıyor. Sadece bunu seçip ara butonuna tıklayabilirsiniz ya da il seçimi, marka seçimi, birim seçimi yaparak e, istediğiniz aracı bulabilirsiniz. Biz sadece otomobili seçip sağ taraftaki ara butonuna tıklıyoruz. Buna tıkladığımızda şu şekilde devletin satışa sunduğu icralık araçların listesini görebiliriz arkadaşlar. iki yüz bin liradan, dört yüz bin liradan, yüz kırk bin lira, yetmiş beş bin lira ve bu civarda fiyatlardan satılan araçları görebiliyoruz arkadaşlar. Burada araçların fotoğraflarına ve özelliklerine de bakabilirsiniz. Detaylar için finans yedi nokta com'u takipte kalın.